Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta e, efsane goller atmaya devam ediyoruz. E, yarın arkadaşlar dediğim gibi bu sü- e, bu süreçte büyük bir kutu açılımı gelecek. Kasıyoruz. Görüyorsunuz şu an yani bayağı kırk beşe kadar ya da elliye kadar kasacağım. Burada kasıyorum. Ya bu yirmi üç bine kadar kasmaya çalışacağım. Yani bayağı bir zor olacak ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Jacky ile inanılmaz bir gol attım. Hemen bunu da izleyelim. Yani her zaman güzel goller atıyoruz. Bu arada arkadaşlar Jacky'nin bir seviye burada görüyorsunuz. Hemen başlayalım. Hemen kendimiz izleyelim arkadaşlar. Burak tabii bir seviye olduğu için çok etki yapamıyorum. Ama ilk golümüzü atacağız tabii ki de. İlk golümüzü buradan attık. Russian Baby attı. Buradan burada bayağı bir güzel vurdum. Biz burada ama arkadaşlar maalesef atamıyoruz. Şimdi göreceksiniz. Evet. Yanlışlıkla ben ulti atıyorum işte. Attım arkadaşlar fakat olmadı. Geliyorlar. Arkadaşlar ben tam çok güzel tuttum burada. Çok iyi tuttum. Bizimki yine gole çıktı, atamadı. Ben burada bayağı güzel bir hata çıktım ama balon sağ öldürdü. Bizim Maria orada bayağı iyi yaptı. Ben doğuyorum. Neden arkadaşlar hata çıkıyoruz? Yine atamayacağız. Ama da bayağı ikisine vuruyorum ama yine balon beni öldürüyor. Arkadaşlar ben balondan çok çektim ya. Çok çekiyorum ben bu balondan. Arkadaşlar gol yaklaştı, biraz geliyor da biraz daha var. Güzel ya. Ar- arkadaşlar peki siz böyle güzel goller attınız mı yani? Yorumlara yazın. Evet. Arkadaşlar bak bak nasıldı? Çok güzeldi ya. Ar- arkadaşlar gördünüz, bayağı güzel goldü. Bu videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.